Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz Elif?
Bugün ne yapıyoruz? Geziyorum havuzda, balkonda.
Evet, balkona bu devasal havuzumuzu kurduk.
Gördüğünüz gibi. Ay burada karanlık oluyor.
Elif'le beraber. Evet, bu taraf biraz karanlık oluyor. Ben şuradan çekeceğim, tamam mı Elif?
Tamam.
Elif, kocaman bir havuz. Şöyle bir yüz bakayım bir, ne kadar büyük.
Evet, bir de trambolimiz.
Evet, ne kadar büyük, bir gösterelim bakalım arkadaşlara. Şöyle bir uzan bakayım bir, ne kadar büyük. Elif'in boyundan falan çok uzun arkadaşlar. <gasps> Baksanıza, devasal bir havuz. Şimdi Elif deniz kızı kostümünde giydi arkadaşlar. Şimdi havuz biraz boş kalmış ama ne yapmak lazım Elif?
Oyuncak.
Oyuncaklar getirelim.
Bir de trambolimiz.
Evet, trambolini de var burada Elif'in.
Bakın gördüğünüz gibi.
Evet. <laughs> Onu sonra gösterelim. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Devasa bir trambolinimiz var. Şimdi oyuncak neler getirelim? Neler olsun havuzumuzda?
Bu kamyon turuncu olan var mı?
Nerfler mi?
Ha?
Nerfler olmasın da böyle bebek tarzı bir şeyler getireyim mi ben sana?
Olur.
Tamam. Hemen burada bekle, getiriyorum. Tamam mı Elif'ciğim?
Tamam anne.
Böyle küçük Dilo'ya Maşa ve Koca Ayı'yı buldum. Şimdi onları Elif'e götürüyorum. Elif, bak sana neler getirdim. <laughs> Al bakalım. Hadi güzel güzel eğlen bakalım.
Teşekkürler.
Orası da güneş. Sıcaktır değil mi Elif su?
Evet. İyi ben.
Sıcak mı?
İyi.
Hadi bakalım, güzel güzel oyna bebeklerinle. Sonra daha neler getirelim?
Çok
Çok oyuncaklar getirelim.
yani
Renkli renkli topların vardı, onları bulamıyorum Elif. Onları getirseydik var ya, bu havuzu doldururduk renkli toplarla, biliyor musun?
bir de dolardım.
Dolardın içine. Ama bulamıyorum şimdi o topları, neyse. Başka başka oyuncaklar getiririz, tamam mı?
Tamam.
Elif, buldum buldum topları anneciğim.
Tamam.
Şöyle. Hemen şu kapımızı kapatalım. Bak, bir sürü renkli toplarımız var burada Elif. Ne yapacağız şimdi bunları biliyor musun?
Dökeceğiz.
Evet, havuzumuzun içine bu renkli topları dökeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet.
Elif, şimdi hangi renkler geliyor? Mavi ve yeşil toplar geliyor.
Anne böyle direkt döksene.
Üstüne dökeyim mi? Dur bekle. Hadi bakalım <laughs> Elif. Toplar geliyor, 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 geliyor Elif. <laughs> Ay, dökemiyorum, bir saniye.
Anne telefonu havluya koysam.
Şöyle. Dur şöyle toplar geliyor Elif.
Hayır anne. Bak şöyle.
Şöyle sen dök istersen. Şöyle içine boşalt.
Ben dökeyim.
Dur, içinde çantanı şöyle yapalım. Sadece topları dökelim, tamam mı? Suyu da kirletmeden. Şöyle baksana Elif, bir sürü toplar oldu. Dur dur anneciğim dur. Ben hepsini sana indireceğim şimdi. Bak. Ay, Niloya ile Maşa da yüzüyor Elif orada. <laughs> Elif baksana, havuz ne kadar güzel. Rengarenk oldu anneciğim.
Çok eğlenceli bir havuz oluyor şu an bu arkadaşlar.
Evet, bir de kocayı da yüzüyor.
Evet, koca ayı da yüzüyor. Evet, çok az kaldı. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi, toplarımız hepsi şu an havuzun içinde arkadaşlar. Elif, ay bir tanesi buraya kalmış.
Evet.
Hadi geldi son topumuzda. Elif çok güzel oldu anneciğim. Keşke birazcık daha olsaydı ama hepsi bu kadar. Güzel oldu değil mi? Ama üzülme bak, bununla da çok güzel oldu Elif.
Evet.
Rengarenk bir havuz oldu Elif.
Üzülmedim ama.
Üzülmedin değil mi? <laughs> Hadi bakalım, sana iyi eğlenceler anneciğim.
Eğlenceler.
Her yeri de ıslattın Elif ya.
<laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.